Herkese merhabalar. Bugün Altın Koridor'unda Obsidia oynuyorum. Trio girdim. Yanımda Missy ve Fodi var. Bizim takımımız bu şekilde. Karşı tarafta bu şekilde. Gene gelmiş Arapça isimli elemanlar. Fırtınayla başlayalım. En son klasikte atmıştım. Rankta oynamamıştım. Çünkü rankta kalmıyordu. Hep banlanıyordu. Ben de hızlı bir şekilde... Ha merhaba kardeş. Evet o vurduğundan. Ben de seni dürteyim bari de işe yarasın. Ama keserim bu arada. Aldırtmayacağım sana minyon. Sen vurmaya devam et. Sen beni konuşturtmadın. Şu W'm bir açılsın da bakacağım onun çaresine. Kaçırdın, haberin olsun. Büyük minyonu kaçırdın.
Is easy prey to the darkness's corruption.
Haberin olsun. Gelirse direkt üzerine uçacağım bu arada. Tam gelmedi. Ver abi, bir tur daha saldırı hızı ver.
The atrocities of the old gods
Tamam, flash'ını aldım. Şimdi burada sabahtan akşama kadar duracağım. Bir tur daha vurursa da şöyle yavaştan koşmaya başlayayım. Yok ya, yok. Hasarım yok şu an. Vuramıyorum.
forged anew.
Tamam, lane'i dondurdum burada. Çok da bir şey yapamayacak. Düşüreceğim zaten 4 olduktan sonra. Şöyle son vuruşlarını almaya özen göstereyim. Aha, orada olay var. Oraya aslında yetişebilirsem güzel olur da çok bir hasarım çıkmaz benim oradan. Keşke öyle girmeseydiniz. Olan bana oldu oğlum. Oğlum niye giriyorsun öyle ya? Allah Allah. Abi niye giriyorsun ki öyle? Ben anlamıyorum. Lap diye girdi öldü oraya. Stun atacakları da zaten belli. Beni de düşürdün. Neyse. Yetişebilir miyim ya? Baksana. Kule falan kalmadı. Tiplere bak ya. Böyle bir darlama olamaz bu arada. Oğlum ne yapıyorsunuz? Gitsenize buradan. Maraz Ali dostum. Tınlamaz Ali'ymiş. Maraz Ali nereden çıktı? Lütfen alayım onu ya. Gidin kanka gidin, ne olur gidin ya. Aa güzel lan, bundan stack geliyormuş. Yenilemeyi bekleyeceğim. Ondan sonra oynayacağım bunun üzerine. Büyük ihtimal keserim. Bay bay kankam. Kendine çok iyi bak. Şöyle kenarda duracağım. Ya da durmayacağım. Arabayı dojlamak için W'yu bekletiyorum. Tamam, base'e gidebilirim abi. Daha durmanın bir anlamı yok burada. De ne oluyor?
A rare indulgence.
Bunlar hep böyle 5-6 kişi geziyor. Abi adamın ismi Köfte 46. Birisi Tınlamaz Ali.
Yani
To the victor go the
bunlara hani o ilk kanı falan vermeyebilirdik. De neyse. Avans vermiş olduk. Öyle düşünelim. Bu arada güzel stack kastım. Fena değil. Aa, özür dilerim bu arada. Aklımdakini tahmin ettim ama kestikten sonra. Sekecektin de girme kanka, boş ver. <laughs> Güzel flash'ını aldım. Güzel, bu da gitmiş. Ne oluyor orada? Yardım var mıdır acaba? Teşekkürler. Hemen şundan siteğimizi de kasalım. Önüne geç Belerick. Aa, ölme lan. Geçeceğim diye de. Tam bu arkadaş öldü. Ultisini de kullandı. Gelir mi? Gelmez. Geleceğini de pek sanmıyorum. Gelirse ölür zaten. Yani maksimum o kuleyi açabilir. Çok önemli mi o kuleyi açması? Değil aslında. Altta Turtle Fight'ı çıkıyor. Yani Alucard bana gelirse mantıklı olur. Gene de ne diyeyim yani. Orayı mecbur açacak. Yapabileceğim bir şey yok. Belerick tutmaya gidebilirdi ama maalesef.
Lambs to the slaughter!
Ne haber? Babanın oğlu Kemal. Bir öldün sanki ama. Olsun be. Olsun. %7 girecektim de çok gerek yokmuş. İyi ki girmemişim. Aslında şu altını alabilirsem çok öne geçerim. 10 saniyede büyük ihtimal alırım o altını. Aynen öyle. Çok tatlı oldu bu. Önden de farmı yok alamam da vurabildiğimi vurayım gene kuleye. Ver abi ayakkabıyı. Küçük ayakkabı alacağım bu arada. Ben bu saatten sonra full fight oynayacağım çünkü bizimkiler çok düşüyor. Kardeş ne yaptın?
To kill is to survive. To conquer is to thrive.
Şuradan az can çalayım.
My power grows.
Nerede bu Liz? Gideceğim ya. Fight'lara gideceğim. Ver abi şunu. Kritiğimizi daha fazla atalım. Aslında bir tur Leslie'yi kesip bir şey yapabilirim. Bu adam buradan geçer mi? Veya ulti spamlar mı ki? Tamam, flash'ını aldım. O da bir şey. Önden farmı itip ben bunu burada kıstırır keserim.
Öldün kanka, kendine iyi bak. Tamam, ben bu kuleyi kestim. Ben bu adamı zaten direkt düşürdüm. Artık fight'lara katılacağım. Bu adam farmlasın. Abi yardım var mıdır? Var mıdır yardım reis? Aç artık ultini. Ne olursun aç artık şu ultini. Of, daha ne kadar tutabilirim Alucard'ı? Da vur adama da ölsün ya bir an önce. Oradan ona sekiyor. Tamam anlıyorum hani stack biriktiriyorsun da adama vur. Adam zaten bana fokus orada. Neyse. Birazdan Alucard'ı ben keseceğim abi. Olacak senaryo bu yani. İtelim abi hemen şurayı.
Upon a mountain of bone. My lamb to the slaughter.
Yok, bu adam beni de kesecek bu arada. Kanka vallahi çok bozuk. Aptal bir karakter ya. Cidden aptal bir karakter. Hiçbir olayı yok ya. Gerçekten çok aptal bir karakter. Hiçbir, yani çok kötü bir karakter ya. Yeter kanka. Karşıma her gün Alucard geliyor. Yeter. Ya bir şey de yapamıyorsun ki çara. Aranda 4-5K fark da olsa adam seni gene gelip kesiyor. Ölmüyor da.
From ruin
Ya saçma yani. Ya birazcık da sıkacağım dişimi. Ondan sonra o kaçsın benden. Olmadı alırım doğa rüzgarımı. Ne yapalım? Ölmez ki kanka. Ölmez ki kanka. Öl artık. Öl. Tamam. Öl. Öl kankam öl. Öl yani. Bir zahmet öl yani. Bu vurduğum hasarlara öl. Ya 5-1 5-2 başladığım oyun 6-4 oldu ya. Saçma sapan. Şuna bak ya. Ayaz almış, antik almış. Anlıyorum kanka. Ya buradan bu arada bunu alacağım. Çok da gerek yok şeye. Dayanıklı botlara. Direnç botuymuş pardon. Şu Kautu'yu da çıkayım. Yok abi, o hasarı yemeyeyim, çok kötü olur. Abi ne olur ya, bana artık yardım edin. Allah rızası için bana yardım edin ya. Beni tek bırakmayın artık, ne olur ya. Ya sıkıldım kanka, ne olur Belerick işe yara ya. Abi niye ya? Neden? Yani neden? Neden sadece bana geliyor böyle insanlar? Anlamıyorum.
new prey.
<laughs> Komik ya. Gerçekten komik ya.
The decaying rock is evil.
Bu adam da öldü. Sen de öleceksin kankam. Sen de öleceksin. Kendine çok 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 ama çok dikkat et. Yardım var mıdır? Alo. Kovala kanka. Tam vurmayacağım o adamı. Bay bay. Güzel. Oyunumuzu oynadık. Lordumuzu da çaldık. 3'te 3'ümüzü de attık. Yoluma bakarım daha ne yapayım. Güzel. State'i fulllemişim. Dakika 10'da stack fulllemişim. Fena değil. Burada mı? Yok değilmiş. Orada olsaydı görseydim ufak kesecektim zaten. Doğa rüzgarı mı Midas mı ya? Ama bu saatten sonra da Alucard çok bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Sanki Midas bir tık daha iyi olabilir. Midas bir tık daha iyi olabilir. Ya bunlar açılmayacak artık. Orası bir kesin. Ona yapacak bir şey yok. Güzel. Devam abi. Bitirelim direkt oyunu. Bitsin.
Die.
Sıkıntı ya. Arkadaki eleman çok sıkıntı. Ona dikkat etmeye çalışıyordum. Aynen öyle.
Approaches.
Helal olsun bu arada. Hani Beleri'ye biraz laf etmiş olabilirim ama gerçekten misilleme ile oynamadığı için tebrik ediyorum kardeşim. Gerçekten helal olsun. Beynim var yani. Çok da diyebileceğim bir şey yok bu adama. Ama adam hareketini de yaptı. Aslında bu adam buraya gelir mi ki?
Bated breath. The world awaits my true
Şuraya biri gelir mi? Sıkıntı bir yerde ama burası Alucard falan gelirse belki beni kesebilir. Red'ini alacağım. Red'ini alacağım bu adamın. Benim red'im pardon. O adamın red'i değil artık benim.
grows.
Şu arabaya görüş vermek istemiyorum. Beni göremezsin kanka. Bak sana vurmuyorum, misilleme açıyorsun. Ne kadar mantıklı sence yaptığın? Ne kadar ya mantıklı sence yaptığın? Ha ne kadar mantıklı yaptın? Sana vurmuyorum. Alo. İşte böyle insanlar benim rankımda. Yani karşıya da yazık ki yani karşıda kim oynuyor sanki? Karşıdan da birisi oynamıyor. Yazık yani. Hani bizimkiler beter, hani karşıda daha da beter.
Aslında ayakkabıyı satıp yerine gökkıran falan mı koysam ya?
The abyss.
Olabilir, olabilir. Çok güzel gider bu arada gökkıran sanki. Aslında bir kere tatsam o tadı. Gökkıranlı obsidia'yı. Evet evet. Lord var görüyorum. Geleceğim. Aşağıdaki minyonu kimse itmeyince ben iteyim dedim. Ne yapayım? Evet, X-Borg öldü. Nasıl ölebiliyor anlamıyorum X-Borg'la. Evet, sıkıştıracaklar sanki. Alucard sıkıntı ya. Bak arkadan geliyor. Tamam, o adam öldü. Var mı başka? Tamam, güzel. Şunu hemen keseyim. Sıkıntı çıkartmasın bizimkilere. Abi it abi, minyon itmeye devam. Aslında Lord'a başlayabilirsin. Başla, SS veriyorum. Başla başla. Gelir bir tane smite atar. Alucard aşağı gitmiş. Tamam, bedava Lord. Al kanka bak keyfine. Yani smite atmasına da gerek yoktu bence. Belki fight olur. Hani orada kullanabilirdi de. Sıkıntı yok. Aslında burayı bir tur iteceğim ya. Oraya bir daha gitmeyeceğim çünkü. Evet, oraya bir daha gitmeyeceğim. Ayakkabıyı satıp gök kıranı alıyorum. Çok biraz saçma aslında yaptım ama. Çok güzel. İlk siteğimiz geldi abi. Hayırlı olsun. Johnson'dan da ikinci siteğimizi alalım.
The world awaits my true
Tamam, flash attı. Ben canımı toparlarım ya. Önüme geçmene gerek yok. Hadi oynayalım abi. Yap Belirik şovunu da bitirelim direkt oyunu. Oğlum. Kanka adam hasar yemiyor ya. Çıldırırsın kanka sen. Oğlum bu itemler ne lan? Ne yaptın sen? Tüm itemleri almışsın vurmayayım sana diye. Abi bu nasıl bir kafa ben anlamıyorum ki. 2 AD, 2 AD'yiz ve 3 AP'yiz.
Yani hani tamam bunları alması gerekiyor da hani dostum hani birazcık hani sonraları falan. Oha adam vahşi atmış. Köfte 46. Kim atmış? Alucard. Helal olsun kardeşime, bak ayakkabıyı da çıkmamış. Hard. Valla dediğim gibi Alucard çok bozuk çar arkadaşlar.
The Radiants have returned.
Yani denilebilecek çok bir şey yok. Baktım bir tur daha öldüm. Ben şey yapacağım. Bu adam beni kestirtecek ki. Kanka bu ne ya? Yok kanka daha vurmayacağım. Başlarım şimdi Johnson'la. Adama ben vuruyorum, ben ölüyorum. Böyle bir olay mı var ya? Tamam o adam da öldü. Devam abi, direkt bitirelim. Gel abi toplan.
Lambs to the slaughter!
Oğlum öl artık. Allah Allah. Doğa rüzgarı mı bastı? Ne yaptı? Evet. Aa çok mantıklı. Gerçi 0-10 oynayan adamdan da hani çok mantıklı demek ne kadar mantıklı bilmiyorum ama adamın yaptığı taktik çok güzeldi. Hoşuma gitti ama isteyerek yaptığını da sanmıyorum. Q'ya bastı görünmezlik olarak ki doğa rüzgarı bastığını görmeyeyim diye. Mantıklı hareketti bu arada. Tebrik ediyorum. Ama bilerek yaptığını da sanmıyorum. Ama sıkıntı oldu doğa rüzgarının alması benim için. Ama hasarı düşmüş oldu. Neyle vuracak ki? Şu iki itemle mi? Bilmiyorum. En fazla ayakkabıyı satıp yerine hani bitmeyen savaş belki umutsuzluk koyar. Anca öyle tamamlar yani.
I rise.
Gök kıranı satsam mı? Yok ya, satmayacağım. 37 stack güzel. Abi başlayayım. Bak iki kişi eksik. Adamlar biz 5 kişiyiz. 4 kişiyiz burada. Kesin abi bak iki kişi de orada. Alucard nerede? Akıllardaki tek soru tam Alucard da buradaymış. Aldık. Çok lordu satıyor karşısı. Belki de oynasalar hani alacaklar. Belki bizi bile yenebilirler yani. Öl kanka öl. Artık öl, ne olur öl. Yok abi ben o Johnson'a hiç bulaşmayacağım. Gerek de yok. Sen de öldün. Bir manyağımı alayım kankam. Gök kıran var zaten. Teşekkürler. Hadi bitirelim oyunumuzu. Bu kadar. Oh bu kadar.
Havada kaldı lan. Kemik parçacıklarım. Ya çok hoşuma gitti bu arada. Obsidia'ya karşı bir görüşlerim değişti. Nathan da oynamak istiyorum. Herhalde bir sonraki video Nathan olabilir. Abi çok güçlü ya. Orta oyunda falan tek atıyor. Bir tane vuruyor, adam ölüyor. Çok oynayasım geldi ya. Evet, hasar tablosu da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.